Dostum bizi de alsana, kapıyı aç hadi, bizi de al hadi. Biz de gelelim lütfen. Nob mu? Niye nob? Bizi de al, bizi de. Bizi almadılar arkadaşlar. Ne yapıp edip girmemiz lazım oraya. Merhaba Roblox severler, Dayıcık TV'ye hoş geldiniz hepiniz. Bugünkü videomuz yine Mega Noob Simulator'da olacak. Roblox oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü amacımız Mega Noob Simulator'de daha önce geçemediğimiz bu Life 3 kapısından geçebilmek. Bugün bize Rıdvan eşlik edecek. Rıdvan da takipçilerimizden birisi arkadaşlar. O da bayağı kasmış. İlk Rebirth'ünü yapmış. Biz de şimdi ikinciyi yapmaya çalışıyoruz. 2000 kas gücü daha geliştirdikten sonra, kazandıktan sonra Rebirth'ümüzü yapacağız. Sonra bu kapıdan geçmeye hak kazanacağız arkadaşlar. Ama şu var ki tekrar kasmak biraz zor olacak. Gelip buradaki altınları falan toplayacağız. Gidip upgrade'lerimizi yapacağız. Çünkü altın kazanıp biraz kaslarımızı geliştirmemiz gerekecek. Biliyorsunuz oyunun başında çok az vuruyoruz. Öyle olduğumuza bakmayın. Biraz sonra hepsini alacaklar elimizden. Hiçbir özelliğimiz kalmayacak bizde. Evet, petler de dahil gidecek maalesef. Hiçbiri kalmayacak arkadaşlar. Neler kalıyor tam olarak bilmiyorum ama Rebirth menüsüne geldiğinizde orada sizinle birlikte nelerin 3. hayatınıza geçebileceği yazılı. Yani Rebirth yaptığınızda neler gidiyor neler gitmiyor orada yazıyor arkadaşlar. Biraz sonra Rebirth yapmadan önce birlikte ona da bakarız. Bu petleri ben sevmiştim. Bunlarla da vedalaşacağız. Bu özellikler gidecek. Belki aynılarını alırız. Belki de farklı bir şeyler deneriz. Bakın Rıdvan'da da bir gözlerinden ışın çıkıyor. Süpermen gibi. Arada sırada bakın. O da iyiye benziyor. Ama biz fena yakıyoruz. Yaktığımız zaman direkt boss olsun, böyle noob'lar olsun fark etmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Rebirth zamanı bu kapıdan geçmek için. Tabii Rebirth yaptığımızda muhtemelen bizi main island'a atacak. Game Pass'ler ve skinler dışında herkes her şeyi kaybedersiniz diyor. Sadece neye arttırıyor? Multiplier'ı, yani çarpan kuvvetini arttırıyor arkadaşlar. Bununla ne mi kazanıyorsunuz? Noob'lardan düşürdüğünüz bu kas gücü, kafa veya altınlar 3 ile çarpılmaya başlıyor. Evet, Rebirth yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Her şey sıfıra düştü arkadaşlar. Oyunda kasmaya başladı maalesef.
Küçük olduk yine. Yine küçücük olduk. Eyvah eyvah. Vurmayın bana sakın. Bana sakın vurmayın. Üstüme basmayın. Rıdvan. Basma bana Rıdvan. Beni görmüyor bile Rıdvan. Haklı tabi. Görmemekte. Bu uzay mekiği de şehirler arası otobüs gibi falan oldu. Dünyadan uzaya her dakika sefer var. Bayağı hızlı ama. Gerçek. Çok da konforlu, rahat. Ben geldim. Böyle küçük olduğuma bakmayın. Dur dur vurma. Dur. Al sana. Umursamadı bile beni. Rıdvan sen neler yapıyorsun Rıdvan? Bir tane vursa öleceğim ama. Ne yaptık? Bizi mi öldürdük? Aha gerçekten bize yazdı. <laughs> Of. Kim vurdu bize böyle? Kesin Rıdvan vurdu. Rıdvan bana niye vuruyorsun? Arkadaşım. Bak. Bak ne yaptım bak. Ben de sana vuracağım. Gel buraya. Öyle gözünden ışın çıkartmakla olmaz bu iş. Of. Rıdvan vurmamış bize arkadaşlar. Bize Noob'un parçaları gelmiş. Neyse biz altın toplamaya gelmiştik. Şu altınları bir toplayıp aşağı inelim. Geliştirmeleri alabilelim. Bakalım neler varmış. Rıdvan ne haber? Biz gidiyoruz. Hoşça kal. Sen gelemiyorsun. Evet arkadaşlar, buradaki noob'lar bayağı fenaya benziyorlar. Bir de dans ederek yükseliyorlar mı bunlar? Ne yapıyorlar? Bir tane vurdum. Of. Ne yaptın? Neredesin? Vallahi bir tane vurdu bize arkadaşlar. Tek. Tek vuruş yaptılar. Ver hepsini ver. 12 tane. Çok iyi. Oo, 25.000 kas istiyor. Evet, buradan da geçemiyoruz. 25.000 kas ihtiyacımız var. Nereden karşılayacağız bu 25.000 kas ihtiyacımızı? Robux'umuz olsaydı 25.000 kasımız da olurdu hemen. Olsun. Biz de ne yapacağız? Gelişmeye çalışacağız. Al bakalım. Ah. Vurdum kaçtım. Al bir daha. Böyle böyle döver miyim ben seni? Hayır dövemem. Sen bana yine bir tane vurursun. Gel buraya. Of. İki tane daha çaktım vallahi.
Of. Dans ederken vuruyor ya. Sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Son boss'la bir mücadelemiz kaldı. Onunla da kozlarımızı paylaşacağız elbette. 25.000 kas kazandıktan sonra. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.